beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz elli yedi Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli yedi yandaki görselleri inceleyerek belediyenin halka hangi hizmetleri verdiğini söyleyiniz. Cevap: çöp toplama, kazı çalışmaları, ambulans hizmeti, cenaze hizmetleri, itfaiye, park ve oyun alanları, su aboneliği ve su getirilmesi. Aşağıdaki gazete haberlerini okuyarak haberin yanındaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. bir. Haberlerde belediyenin hangi görevlerinden bahsediliyor? Cevap: park inşası, ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek ve çevre planlaması alanlarındaki görevlerinden bahsedilmektedir. İkinci, sizin çevrenizde benzer çalışmalar yapılıyor mu? Örnek veriniz. Cevap: evet yapılıyor. Çevremizde birçok bina yıkılıyor ve yenileri yapılıyor. Parklar ve bahçeler inşa edilerek çocuklar için oyun alanı yapılıyor. Üçüncü çalışmalardan hangisi daha çok dikkatinizi çekti? Neden? Cevap: kadınların meslek sahibi olmasına şaşırdım. Belediyenin böyle faaliyetleri desteklemesi çok güzel bir şey ancak ben böyle bir işi olduğunu bilmiyordum. beşinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz elli yedi Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.